Merhaba değerli izleyiciler, programımıza hoş geldiniz. Bu da mı gol değil demek üzere bir kez daha karşınızdayız. Murat Özarı da burada her zamanki gibi yerini aldı. Bakalım yerinden memnun muymuş? Hoş geldiniz Murat abiciğim.
Sevgili Hande, yerimden çok memnunum. Seninle birlikte program yapmaktan her zaman söylediğim gibi yine de memnunum.
Bir mukabele efendim.
Onun için, <laughs> onun için yine güzel bir program inşallah yapacağız.
<laughs>
Ve izleyicilerimize keyifli dakikalar yaşatmak istiyoruz her zaman olduğu gibi.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun, başlayalım bu gece de bakalım nasıl, neler olacak.
Evet, bakalım neler olacak. Ee, öncelikle e, nasıl geçti haftanız onu bir sorayım. Öyle sohbetimize başlayalım. Sonrasında V T R'mize gideceğiz.
Haftam tabii ki e, faal bir şekilde geçti. Güzel geçti. En güzel şekilde hayatı tada tada yaşamayı her zaman sana da söylüyorum, onu hedefliyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde de bu hedefimde ilerleyeceğim. İnsanlara güzel elektrik vererek, insanlardan güzel elektrik alarak hayatı doya doya yaşamakta fayda var. Çünkü dünyaya bir kere geliyoruz. Bunun en güzel şekilde tadını çıkarmamız lazım. Ben hep bunu söylüyorum. İnşallah insanlar da bundan sonraki hayatlarının tadını çıkararak doya doya yaşarlar.
Evet Murat abiciğim.
Gerilmeden, gerginlik olmadan, gerilmeden, özellikle futbol sahalarında gerginlik olmadan, relax bir şekilde güzel güzel birbirimizi severek, sayarak hayatımızı sürdürmemizde fayda var.
Aynen. Tatlı tatlı böyle. Evet.
Diğer türlü başımıza neler geldiğini hep birlikte görüyoruz ama bir türlü zararı neresinden dönülürse kârdır sözünü tam olarak yerine getiremiyoruz maalesef. İnşallah ilerleyen günlerde bu da olacak.
Bu da olacak inşallah. Peki programımıza hemen başlayalım o zaman, evet. Girişimizi yapalım. Ligin sonlarına doğru adım adım ilerlediğimiz şu günlerde yirmi yedinci haftayı da geride bıraktık sayın seyirciler. Bakalım yirmi yedinci haftada kim kime çelme takmış, kim kimin yoluna taş koymuş, kimle kim yenişememiş, kim mücadeleden alnı yüzü ak çıkmış, bunu başarmış. Bunu bize yirmi yedinci hafta maç sonuçları tablosu söyleyecek. Buyurun.
Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında alınan sonuçlar şöyle. Kasımpaşa üç, Kayseri Erciyesspor sıfır, Kardemir Karabükspor bir, Beşiktaş sıfır, Sivasspor üç, Gaziantepspor iki, Sanica Boru Elazığspor sıfır, Trabzonspor sıfır, Akhisar Belediyespor iki, Çaykur Rizespor üç, Torku Konyaspor sıfır, Galatasaray sıfır, Kayserispor üç, Medikal Park Antalyaspor bir, Fenerbahçe üç, Bursaspor sıfır, Eskişehirspor sıfır, Gençler Birliği bir.
Sayın seyirciler, yirmi yedinci hafta sonucunda puan tablosu yine hareketliydi. Şıkır şıkırdı valla. Şimdi o tabloyu bir görelim bakalım.
Ligde bir maçı eksik olan lider Fenerbahçe'nin puanı altmış. İkinci Galatasaray ve üçüncü Beşiktaş ellişer puana sahip. Dördüncü Sivasspor'un kırk puanı bulunuyor. otuz dokuzar puanlı takımlardan beşinci Kasımpaşa, altıncı Trabzonspor, yedinci Kardemir Karabükspor, sekizinci Eskişehirspor ve dokuzuncu Gençler Birliği'nin puanları otuz yedi. onuncu Akhisar Belediyespor otuz altı, on birinci Gaziantepspor otuz beş, on ikinci Bursaspor otuz dört ve on üçüncü Torku Konyaspor otuz iki puana sahip. otuz puanlı Çaykur Rizespor on dördüncü, yirmi sekiz puana sahip Sanica Boru Elazığspor on beşinci sırada yer alıyor. on altıncı Medikal Park Antalyaspor yirmi yedi, on yedinci Kayseri Erciyesspor yirmi altı ve son sıradaki Kayserispor yirmi beş puana sahip.
Ve tekrar stüdyomuzdayız. yirmi yedinci haftanın sonuçlarını gördük. Süper Lig puan durumunu gördük Murat abicim. Şimdi e, yavaş yavaş e, şeyleri, e, takımlarımızı değerlendirmeye başlayalım. E, Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe ve Galatasaray ile başlayalım. İkisini beraber ele alalım bu hafta diyoruz. E, çünkü e, bu hafta çok önemli bir karşılaşma var. Fenerbahçe Galatasaray arasında. E, Galatasaray Fenerbahçe arasında e, müthiş bir derbi bizi bekliyor diye düşünüyorum. Siz neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bana göre müthiş bir derbi bizi beklemiyor.
Aa.
Benim fikrim bu. Tabii ki herkesin kendine göre bir fikri vardır. Bana göre müthiş bir derbi olmayacak. Neden müthiş bir derbi olmayacak? Çünkü ben şahsen bu derbi öncesi çok heyecanlanmıyorum.
Hmm.
Yani e, tabii yani e, bu tarz yaklaşırsak, gerçekleri konuşursak bana göre insanları da germemiş oluruz ve maça da insanlar çok gergin gitmeyip maçta da herhangi bir olay olmamış olur.
Fenerbahçe lider, o puan farkı çok fazla.
Bu yüzden ben bu tarz yorumlar yapmayı daha uygun buluyorum bu maç öncesi. Neden? Çünkü bugüne kadar birçok kez Galatasaray ile Fenerbahçe oynadı.
Hı hı.
Ben doğdum oynuyorlardı. elli bir yaşına geldim yine oynuyorlar. Hayat devam ediyor.
Evet.
Hayatta hiçbir şey değişmedi. Bu derbiler hep oynandı, hep de oynanacak. Allah bize uzun ömür verirse yaşarsak, yaşayan insanlar bu derbileri görecekler. Şimdi bu derbi öncesi insanları çok germenin bana göre hiçbir manası yok. Şimdi neden manası yok? Çünkü Galatasaray ile Fenerbahçe arasında kaç puan fark var Hande?
on puan fark var.
on üç olacak.
Evet.
on üç puan fark var Galatasaray ile Fenerbahçe arasında. Fenerbahçe'yi Galatasaray'ın yakalaması bana göre şuna benziyor. Bir kaplumbağanın bir tazıyı yakalamasına benziyor. Bir kaplumbağanın bir tazıyı yakalama imkanı sence var mı?
Çok ütopik, evet.
<laughs> Yani imkanı, ihtimali yok.
<laughs> Evet.
Onun için Tazı yolunu almış gidiyor. Kaplumbağa da zamanında bazı tedbirler almayarak, zamanında işi sıkı tutmayarak şu anda aradaki puan farkını on üçe çıkarttı Galatasaray. Beşiktaş için de aynı şeyleri söylüyorum.
Evet.
Beşiktaş da on üç puana çıkardı. Fenerbahçe'yi bu saatten sonra kimse durduramaz.
Evet.
Onun için geçti borun pazarı sür eşeği Niğde'ye diye bir laf vardır biliyorsun. Onun için artık bundan böyle bu maçı çok germenin, maçtan önce gerici yorumlar yapmanın, maçtan önce insanları birbirlerine karşı düşman ilan ettirmenin alemi yok.
Hı hı.
Ben onun için burada bu tarz konuşmaların içine girmemeyi düşünüyorum ve de girmeyeceğim. Ben şimdi şu tarz yaklaşmak istiyorum bu maça.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe bir kere şampiyonluğunu ilan etti. Hani çölde iğne bulmak gibi bir şey.
Hı.
Bundan sonra Fenerbahçe'nin şampiyonluğu kaybetmesi. Seni şimdi gitsek bizi ikimizi helikopterle bir çölün üstüne götürseler, atsalar ikimizi Hande. Senle biz çölde iğne arasak. Yıllar geçer, senin torunların olur, benim torunlarım olur, biz iğne falan bulamayız. Onun için bu saatten sonra hayal kurmanın da alemi yok. Fenerbahçe şampiyon.
Hı.
Fenerbahçe şampiyon olduğu için Galatasaray ile Beşiktaş ikincilik mücadelesi veriyorlar.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe ve Galatasaray arasında oynanan maçlar her zaman için tabii ki çok önemlidir. Yani bir halı sahada bile oynasalar birbirlerini yenmek isterler. Tavla bile oynasalar birbirlerini yenmek isterler. Satranç bile oynasalar birbirlerini yenmek isterler. Bilardo bile oynasalar birbirlerini yenmek isterler. O ayrı bir konu. Onu bir kenara koyalım. Ama madalyonun diğer tarafına baktığımız zaman bu maç öyle çok insanları gelecek bir maç değil. Maç oynanacak.
Evet.
Büyük maçtır, derbidir. Birisi kazanacak. Fenerbahçe orada arenada berabere bile kalırsa şampiyonluğu ilan edecek. Galatasaray yenerse çok ufak bir umudu doğacak. Bekleyecek Galatasaray ama mucizeler peşinde koşmuş olacak.
Evet.
Onun için sevgili Hande, ben insanlara buradan şunu söylemek istiyorum.
Evet Murat abi.
Bunca senedir Galatasaray-Fenerbahçe maçı oynandı ve bunca senedir birbirimizi kırdık. Bunca senedir maçlardan önce, maçlardan sonra, maç sırasında hep olaylar yaşadık. Bunca yıldır birbirimizi bıçakladık, bunca yıldır birbirimize yumruk attık, bunca yıldır birbirimize hakaretler
Ne yazık ki.
yağdırdık ve bunun sonucunda hiçbir şey olmuyor.
Evet. Evet.
Bak, bu bir gerçektir. Yine bu maç oynanacak. Yine bu maçtan önce olaylar olabilir. Yine maçın ortasında olaylar olabilir. Saha içinde futbolcular birbirlerine kavga edebilirler. Tribünde seyirciler birbirine kavga edebilirler. Seyirciler derken Fenerbahçe seyircisi olmayacak ama neyse yöneticiler birbirine kavga ederler diyeyim.
Evet.
Maç sonrası insanlar yine birbirlerini gerecekler, birbirlerini kıracaklar. Ama hayat devam ediyor. Onun için insanlar bu maçlardan önce bu kadar birbirlerini üzmesinler, germesinler.
Gerginliğe lüzum yok. Evet. Evet.
Niye bak şunu söyleyeyim. Şimdi özellikle yöneticiler.
Bırakın lütfen bari şu maçtan önce insanları germeyin.
Tabii.
Kendi egolarınızı tatmin etmek adına kendiniz o mikrofonları gördüğünüz zaman ille bir şeyler söyleyip de biz de popüler olalım. Bizim de adımız medyada geçsin. Biz de sansasyon yaratalım, bir şeyler yapalım, dikkat çekelim diye lütfen insanları germeyin. Bari şu maçtan önce germeyin. Çünkü bu maçın bana göre derbi olmasından, yani Galatasaray ile Fenerbahçe oynamasından başka hiçbir anlamı yok bana göre. Çünkü Fenerbahçe şampiyonluğunu zaten ilan etti. Bu maçı kim kazanırsa kazansın hiçbir şey fark etmeyecek.
Hı hı.
Hayat devam edecek.
Evet.
Onun için dünyaya da bir kere geliyoruz. Bizim Avrupalılardan bir tek farkımız ne biliyor musun? Biz her şeyi Avrupalılardan daha iyi yapıyoruz ama Avrupalılar bir tek bir şeyi bizden daha iyi yapıyorlar ve bunu bunun bilincinde yaşıyorlar.
Hı.
Nedir o biliyor musun? Biz de keşke şunu anlasak da ona göre yaşasak.
Nedir merak ettim.
Dünyaya bir kere geliyoruz. Avrupalılar dünyaya bir kere geldiklerini o kadar iyi beyinlerine sokmuşlar ki onun için her saniyelerini, her dakikalarını en güzel şekilde yaşamak istiyorlar. Çünkü bir daha gelmeyecekler.
Evet.
Sen de bir daha gelmeyeceğim, ben de bir daha gelmeyeceğim. Buradaki hiç kimse, seyreden insanlar da bir daha dünyaya gelmeyecekler. Onun için insanlar yaşamlarını en güzel şekilde, her dakikalarını en güzel şekilde yaşasınlar. Dünyaya futbol için de gelmedik ayrıca biz.
Evet.
Dünyaya, yani doğduğumuz zaman, bizleri annemizin kucağına verdiğimiz, verdikleri zaman biz ınga diye bağırdık, futbol diye bağırmadık. Onun için futbolu bu kadar da gözümüzde büyütüp de hayatı sadece futbol olarak görüp birbirimizi kırmayalım arkadaşlar. Onun için ben bu maçtan önce bu yorumları yapmak istedim.
Evet. Evet.
Dedim ki insanlara birbirinizi kırmayın. Bu maç çok önemli bir maç değil. Bu maç Galatasaray ile Fenerbahçe arasında oynanıyor. Tamam, bu kabul ama bu maçta bir şey olmayacak. Bu maçı Galatasaray kazansa da bir şey olmayacak. Fenerbahçe kazansa da bir şey değişmeyecek. Berabere bitse de bir şey değişmeyecek.
Evet.
Sonuçta Fenerbahçe şampiyonu ilan etmiştir. Onun için bari bu maçta birbirimizi kırmayalım. Bu maçı gayet güzel bir şekilde seyredelim. Herkes gülsün, eğlensin, bir derbi olsun, bir futbol maçı, bir tiyatro seyredelim, bir devlet senfoni orkestrası seyreder gibi seyredelim ve bu maç bitsin.
Evet.
Birbirimizi kırarak da birbirimizi üzmeyelim çünkü anneler üzülüyor, babalar üzülüyor, evlatlarına olan oluyor ve ondan sonra herkes ağlıyor.
Evet, evet, evet.
Onun için bu maçtan önce kimseyi ağlatmamak için elimizden gelen her şeyi yapalım.
Evet.
Kimsenin de gazına gelmesinler, yöneticilerin de gazına gelmesinler, teknik direktörlerin de gazına gelmesinler, futbolcuların da gazına gelmesinler, hiç kimsenin gazına gelmesinler.
Evet.
Maç oynansın, bitsin. Diyelim ki artık Türkiye'de de bir derbiden sonra en ufak bir olay olmamıştır. Bir kere de bu olsun ya. Ne olur yani?
Evet.
Ölüm mü var sonunda?
Evet.
Bir kere de bir derbiden sonra da bir olay olmasın. Bu kadar basit. Ben bunu istiyorum. Yorumum da bu şekilde olacak.
Evet, şimdi yöneticilerin açıklamalarından bahsettiniz Murat abicim.
Ben biliyorum şimdi senin yöneticilerin açıklamalarına ne geleceğini.
Ee,
Yöneticiler yine kesinlikle ortamı gerecek açıklamalar yapmışlardır. Onun için bakalım ne yapmışlar merak ediyorum.
bakalım bir izleyelim, ondan sonra üzerine yorumumuzu, yorumumuzu yapalım.
Evet.
Şükrü Ergün'ün, Galatasaray basın sözcüsü Şükrü Ergün'ün bir takım açıklamaları oldu. T V M'e özel açıklamaları oldu. Şimdi onu bir ekranlarınıza getirelim.
O maçta, maç sonunda şampiyonluklarını ilan edebiliyorlarsa e, tabii ki en doğal haklarıdır şampiyonluğu ilan etmek ama kutlama yapmaları söz konusu olamaz tabii. Fenerbahçeli oyuncuların da saha içinde özel bir kutlama yapacak kadar da e, e, kendilerinden geçeceğini zannetmiyorum.
Evet, e, bu derbiyle ilgili bir tartışma var biliyorsunuz. E, Fenerbahçeli futbolcuların maç bitiminde e, arenada e, kutlama yapacaklarıyla ilgili bunun üzerine yapmış olduğu bir açıklamaydı Şükrü Ergün'ün. E, kesinlikle yaptırmayacağız, kesinlikle e, bir kutlama yapamayacak Fenerbahçeli futbolcular diyor.
Ya Hande ben, ya gerici falan değil, ben artık gülüyorum böyle şeylere.
Gerici bir açıklama mıdır? Şimdi yorumunuzu alalım.
Bu gerici merici falan açıklama falan da değil. Çocuk çocuk işler ya. Ya ne olur sen şimdi bu hani eğer Fenerbahçeli futbolcular kutlama falan yapmak istiyorsa ben onları alayım bir eğlence yerine götüreyim, beraber pasta falan keselim, kutlayalım.
Aa, önemli olan orada yapmaları ama.
Ya ne olacak orada yapsalar ne olacak? Maçtan sonra evlerine gidip yapsalar ne olacak? Ya Türkiye'de yer mi kalmadı? Fenerbahçeli futbolcular maçı berabere mi biter, kazanırlar mı? Ondan sonra giderler bir eğlence merkezine. İstanbul'da dolu eğlence yeri var. Giderler bir yerde güzel güzel kutlarlar, eğlenirler medeni bir şekilde. Ondan sonra evlerine giderler, uyurlar. Ertesi gün kalkarlar, hayat yine devam eder. Yani Fenerbahçeli futbolcularda öyle bir şey olursa, yani Galatasaray Arena'da kutlama yapacağız filan falan. Bunlar hep çocuk çocuk işler. Yani baş, ger, insanları germekten başka bir şey yok.
Bu ama
Fenerbahçeli futbolcular çok istiyorsa benim eve de buyursunlar. Bizim evde de biz kutlama yaptırırım ben onlara. Yani eğer bu kadar çok kutlama yapmak istiyorsa.
ama Murat <laughs>
Bu nedir ya ilkokul çocukları gibi? Yok ben orada kutlama yapacağım. O diyor ki orada kutlatma yapmam. Nedir bunlar ya? Bunları aşalım artık.
eskiye dayanan, eskiye dayanan bir hikayesi var, bunu biliyorsunuz.
Bunları aşalım Handeciğim.
Geçen sene de e, Galatasaray futbolcular Fenerbahçe'nin stadında e, bir kutlama yapmışlardı.
Onlar da hata yapmışlar.
Ona gönderme olarak aynı zamanda bir de Ulubatlı Souness vardı, hatırlarsınız. E, bayrağı Galatasaray, o dev Galatasaray bayrağını şimdi göreceğiz, ekranlarda görüyoruz.
Hatırlamaz olur muyum?
Dev Galatasaray bayrağını Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu stadının ortasına dikmeye çalışmıştı.
Bunlar
Büyük tepki almış, dikmişti.
dikmeye mi çalışmıştı? Dikmişti canım.
Dikmişti. Kısa sürede olsa <laughs> orada kalmıştı.
Bu nedir şimdi ya?
Evet.
Bu nedir Allah aşkına?
Yani evet bunlar
Böyle bir görüntü var mı yani? Bu nedir yani? Bir de bu İngiliz yani.
evet kısa bir süre.
Medeni bir insan yani. Bak bunu bir İngiliz yapıyorsa, medeni bir insan bunlar yani İngiliz ya.
Çok evet bunlar geren hareketler tabii.
Böyle bir şey olur mu Hande yani?
Evet. Olmaz.
Bu nedir ya? Bak bunlar artık ilkel şeyler. Bunlar filan geçti.
Doğru, çok ilkel, çok e, güzel bir ifade kullandınız bence.
Bunlar ya alacak işte. Bunları artık biz ya bunları kale bile almayalım. Bir zamanlar bizim ben aslında hani burada şimdi severim, sayarım, o ayrı bir konu.
Evet.
Yani abimizdir. Burada gelse merhaba abi deriz. Önümüzü de ilikleyebiliriz. Hürmet de edebiliriz. Ama gerçekleri söyle. Bu tarz şeyleri mesela bizim Ömer Çavuşoğlu.
Hı, o <laughs> evet.
Ömer abi de bunları başlattı. Ondan sonra Ömer abi de bayraktar elini geçirdi. İşte bu sığınız oraya onu dikti. Ondan sonra diğer birileri başka bir şeyler yaptı filan. Yani bunlar artık geçti.
Evet, sempatikliğin dışına çıkıyor bunlar artık.
Bunlar artık bak artık zararın neresinden dönülse kârdır derler.
Evet. Evet.
Hande bak herkesin çoluğu var çocuğu var.
Evet.
Bak Hayatta en kötü şey nedir biliyor musun? İnsanların kendinden daha ufak yakınının acısını hissetmektir.
Evet.
Bak hiç kimse, Allah kimseye kendinden daha ufağın acısını yaşatmasın. Sıralı ölüm vardır derler ya.
Ha, evet.
Şimdi bu maça gidenlerin çoğu genç. Bunların hepsinin anneleri var, babaları var, anneanneleri var, dedeleri var. Bunlar bu tarz şeylerle insanları geriyorlar, geriyorlar, geriyorlar. Ondan sonra insanlar acı çekiyorlar, acı yaşıyorlar. Allah kimseye yakınının acısını vermesin.
Evet. Evet.
Onun için yani bıraksınlar artık ya, bunlar filan geçti ya.
Vermiş, evet, evet.
Bunları artık açsınlar artık. Bu nedir? Şimdi bu yani oraya gidip bayrak dikiyor. Sanki bana savaşa çıkıyor. Ne oluyor yani? Şimdi ne oldu bu adam? Bu bayrağı dikti. Bak bu adam şu anda nerede?
Ortada yok.
Nerede bu adam ya? Bu adam İngiliz. Yok pardon İskoç, İskoç bu adam. İs, İngiliz diyorum.
İskoç'tu. Evet.
Nereden? İskoç.
İskoç.
Şimdi bu adam İskoçya'da belki tavla oynuyor. İskoçya'da belki şeyin o İskoçların meşhur eteği vardır ya.
Eteğini giyip oturmuştur herhalde.
Onu giymiş bir, bir barda kafayı çekiyor.
<laughs>
Şimdi bu adamın Türkiye, Mürkiye umurunda değil kardeşim. Bu adam o hareketi yaptıktan sonra kim bilir kaç kişi birbirine girdi, kim bilir kaç kişi birbirini bıçakladı, kim bilir kaç kişi ne yaptı.
Doğru. Evet.
Bak biz bize lazımız kardeşim.
Kesinlikle.
Türkler Türklere lazım. Bu adamın şimdi gazına gelip de bir tane İskoç gelmiş Türkiye'ye, gazına gelmişin birbirini bıçaklıyorlar. Şimdi bu İskoç gidiyor. Şimdi bak yıllar geçecek. Şu anda Türkiye'ye gelen o yabancılar var ya, hani taraftarı gelen yabancılar.
Evet.
Örnek Melo, örnek e, Meireles, örnek bilmem ne, Fernandez diyelim örnek.
İşte Fernandes. Evet.
Şimdi bunlar yarın öbür gün üç sene sonra sen ben yaşarsak, program yaparsak burada üç sene sonra sen mesela buraya şeyi koyacaksın. Meireles'in bir hareketini, Melo'nun bir hareketini, bilmem nenin bir hareketini. Onlar o zaman nerede olacaklar biliyor musun? Bir tanesi Portekiz'de balık tutacak. Bir tanesi Brezilya'da karnavala gidecek. Bir tanesi e, Portekiz'de bilmem ne o da deniz kenarında yürüyecek. Ama olan bize oluyor. Biz birbirimizi kırıyoruz.
Evet. Ne yazık ki bu.
İşte bir örnek kardeşim, işte bir yabancı. Bu adam şu anda nerede? Bu adam şu anda piyasada yok. Bu adam Türkleri yolda görse şimdi selam vermez. O zaman yalanlar almış bayrağı eline. İşte taraftara hoş gözükeceğim diye gidiyor bayrağı filan dikiyor.
Evet.
Ya burası, burada insanları bu kadar galeyana filan getirmenin anlamı yok. Şimdi orada kimdi ben hatırlamıyorum. Ondan sonra kimdi, ne olaylar oldu. Ya burada şimdi bak Fenerbahçe taraftarı.
Tabii.
Burada ben de Fenerbahçe taraftarı olsam ben de galeyana gelirim. Ha Fenerbahçe teknik direktörü bunu arenada yaparsa o zaman da Galatasaray taraftarı galeyana gelir.
Tabii.
Ya bunlara ne gerek var kardeşim?
Evet.
Yani insanları niye birbirine kırdırtıyorsunuz ya? Bırakın bu işleri artık ya. Bu işler geçti.
Evet.
Taraftarlar artık şunu kafasına, kafalarına koysunlar. Sizi gaza getiriyorlar kardeşim. Siz insanların gazına gelip birbirinizi bıçaklıyorsunuz. İnsanların gazına gelip birbirinizi kırıyorsunuz. Ya kardeşim hepiniz kardeşiz. Mahsun Kırmızıgül'ün bir parçası var meşhur. Hepimiz kardeşiz. Vallahi bile o parçayı dinlesinler ya. Adam boşuna yazmamış onu.
Ver müziği alttan.
Vallahi billahi sürekli o parçayı dinlesinler ya.
<laughs>
Hepimiz kardeşiz, bu öfke niye? Nedir bu ya? Bıraksınlar bu öfkeyi filan kardeşim.
Evet.
İnsanların gazına gelmesinler. Bak hep şunu söylerim Hande.
Evet.
Yöneticiler, bak şimdi diyelim ki sana mesela ee, Pazar günü Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Bir hafta önce pazartesi günü bir Galatasaray yöneticisi çıkıyor, başlıyor bir şey söylemeye. Bir Fenerli çıkıyor bir şey söylüyor. Salı günü o söylüyor. Çarşamba günü o söylüyor. Perşembe günü o söylüyor. Bunlar göz önünde olan insanlar. Seyirciler de bunları seyredip gaza geliyorlar. Gaza geliyorlar.
Evet, doğru.
Mesela bir yönetici bir şey söylüyor. O yönetici kendin, o yöneticinin kendine yerine koyuyor Fenerli taraftar.
Hı hı, hı hı, hı.
Diğer yönetici bir şey söylüyor. O taraftar kendini onun yerine koyuyor. Gaza geliyorlar, gaza geliyorlar, gaza. En son maçın başlamasına yarım saat, bir saat kala Vezüv yanardağ gibi oluyorlar. Neden? O iki tane, üç tane yöneticinin gazına geliyorlar. Sonra ne oluyor biliyor musun?
Yöneticilere hiçbir şey olmuyor. Futbol e, taraftarlar arasında evet.
Ya ne oluyor biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Maç bitiyor, olaylar çıkıyor, herkes birbirine giriyor. Bak o iki tane bütün hafta içinde. Ben sana bir gün takip edeyim de. Ya ben gerçi bu işlere girmem. Hani muhabir arkadaşlar. O iki tane yönetici var ya.
Evet.
Maç bitiyor, herkes birbirine giriyor. Anneler evde ağlıyor, babalar evde ağlıyor. Çocuğuma şu oldu, bu oldu. İnsanlar hastanedeler. Derbide olaylar, bilmem ne. Televizyonlar veriyor, o onu bıçakları filan. O bizim hafta içi iki tane insanları gelen yöneticiler var ya, neredeler biliyor musun? En güzel bir yerde, o karşı karşıya. Sen dersin ki hani onları, şimdi mesela e, hafta içi dersin ki bu iki tane adam dersin, birbirini görse var ya, birbirini yumruklar. O kadar çünkü birbirlerine düşman rolündeler ki. Halbuki akşam onlar bir yerde oturuyorlar güzel. Oh şeyde güzel bonfileleri söylüyorlar, kırmızı lahanaları söylüyorlar.
Güzel sofralarını. Evet, evet. Oh, oh.
Ben çok severim. Evet. Oradan ondan sonra garsona diyorlar ki getir şu kadehler tokuşuyor filan. Akşamüstü de millet birbirini bıçaklamış oluyor. Onlar ama oh yine kankalar. Onun için ya kardeşim yeter artık. Artık taraftarlar bunları görsünler, bunları anlasınlar.
Evet.
Bazı kişilerin gazına gelip birbirlerini kırmasınlar.
Evet, evet.
Bu kadar basit ya. Ölümlü dünyada nedir bu ya?
Evet.
Dünyaya sırf futbol için, dünyaya sırf kavga edeceğiz diye gelmedik arkadaşlar biz. Biz dünyaya başka zevklerimiz de var. İnsanlar, insanların dünyada başka zevkleri de var. Sırf futbol için birbirinizi ne kırıyorsunuz ya bu kadar?
Çok doğru söylüyorsun Murat.
Ama biz anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz. Ya anlamak istemiyorlar ya da işlerine gelmiyor. Şimdi bak bu maçta ben sana bir şey söyleyeyim.
Biraz popüler olmak için de yapılan şeyler olabilir mi Murat abi?
E zaten
Taraftarın gözüne gireceğiz falan diye.
ya zaten anneciğim bak doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Zaten senin dediğin şeyi sevmeseler bu işe girmezler. Bak sen hiç bir tane böyle başkan mesela bir açıklama yapar. Der ki bundan sonra hiçbir yönetici konuşmayacak. Oo, onlar ne olur biliyor musun? Hani önünden ciğer alınan kedi gibi olurlar. Kedinin önünden ciğeri alırsın ya dünyası kararır.
Hı.
<laughs> Onların önünden de o mikrofonu falan al. Açıklama falan yapmayacağım de dünyaları kararır. Neden? Çünkü onu seviyorlar.
Evet.
Onun için yönetici oluyorlar zaten. Niye yoksa yöneticisi olsun ki adam? Hani sen hiç konuşmayacağım falan dersen hiçbir yönetici olmaz.
Hı.
Hepsi çıkacaklar. Ya kardeşim veya zaten bu işleri görmüyor musun ya?
Beyanatta bulunacaklar.
Eğer yönetici olmasalar Şu olmasalar, bu olmasalar yolda kimse tanımaz. Hı. Ama bir anda yönetici olarak mesela bir de şeyi çok seviyor mesela, yönetici olacak bir açıklama yapıyor. Oradan veriyor. Diyor ki Fenerbahçe'ye biz sekiz atacağız. Herkes bir anda ne oluyor falan diyor. Kim dedi bunu diyorlar? Hüsamettin Bey. Hüsamettin Bey bir anda bir iki gün popüler oluyor şimdi. Galatasaray'a sekiz atacağız diyor. Hüsamettin Bey restorana falan gidiyor. Garsonlar falan geliyor. Oo Hüsamettin Bey geldi falan. Bayılıyorlar öyle şeylere, anladın mı? Hmm. Onun için de onlar egolarını tatmin edecek diye insanlar birbirini kırmasınlar. Kardeşim bu kadar basit.
Evet, evet.
yirminci otuzuncu söyleyişimiz ama anlamıyorlar.
Taraftarların birazcık daha e, gözünün açık olması lazım, öyle diyelim e, Murat abicim ve
Yani biz öleceğiz, doğduk, öleceğiz. Aynı şeyler devam ediyor artık.
evet,
Buna bir dur demenin zamanı gelmedi mi ya sence?
taraftarlara sakin olmalarını tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyoruz değil. Artık tavsiyeden de çıktı bu. Yani emrediyoruz diyeceğim diyemiyorum ama onların iyiliği için söylüyoruz biz bunları ya.
Emrediyoruz. <laughs> Evet, tabii.
Niye birbirini, niye insanlar birbirini öldürüyorlar ya? Niye insanlar birbirini? Nedir bu? Bir tane top. Bir tane top yüzünden insanlar birbirini öldürüyor. Ya hayat bu kadar kolay mı? Ha, dünyaya bir kere geliyoruz ya.
Evet.
Yaşayın, zevkinizi alın ya.
Evet. Peki, e, Murat abicim şunu da hatırlatalım hemen. E, derbinin hakemi kim olacak? Biliyor musunuz?
Derbinin hakemi Bülent Yıldırım diye biliyorum, evet.
Evet, Bülent Yıldırım olacak. Onu nasıl değerlendirirsiniz?
Yani e, şimdi hakemlik de çok zor bir meslek. Hani hakem sahaya çıkıyor, kimse yaranamıyor. Birine karar veriyor, o kızıyor. Öbürüne lehine karar veriyor, o kızıyor. Hakemlik dünyanın bana göre teknik direktörlükten ikisini fotofiniş ayırır.
Hmm.
Hakemlikle teknik direktörlük ikisi de çok zor mesleklerdir. Futbolculuk kolaydır. Başkanlık kolaydır, yöneticilik kolaydır. Ama hakemlikle teknik direktörlük bana göre bunların içinde en zor olandır ve ikisini de böyle fotofiniş ayırır.
Hmm. Sağlam sinir gerektiren e, şeyler, meslekler.
Tabii. Onun için hem e, hakem olmak hem de teknik direktör olmak çok zor olduğu için özellikle derbi maçlarını yönetmek de çok zordur. Allah yardımcısı olsun Bülent Yıldırım'ın. Bülent Yıldırım bu maçta çıkacak çünkü Bülent Yıldırım son haftalarda formda bir hakem olarak gözüküyor.
Evet.
Cüneyt Çakır, e, Bülent Yıldırım.
Bülent Yıldırım bunlar.
Bunlar tabii ki ülkemize gelen çok önemli değerler. Bunları kaybetmememiz gerekiyor. Mesela biz yine bir şey aklıma geldi. Şimdi hakemlerin de aklıma geldi. Mesela Cüneyt Çakır Şampiyonlar Ligi maçını yönetecek veya Bülent Yıldırım Şampiyonlar Ligi maçını yönetecek diye bir şey çıkıyor. Diyorlar ki Şampiyonlar Ligi maçı var, ya Cüneyt Çakır yönetecek diyorlar ya da diyorlar işte İngiliz George yönetecek diyorlar. Şimdi biz Cüneyt Çakır mı yönetecek, George mu yönetecek? Şey UEFA karar veremiyor. Biz o anda Cüneyt Çakır'ı bir maç yönetiyor Türkiye'de diyelim. Cüneyt Çakır o maçta da bir tane hata yapıyor. Ya insan bu, hatasız kul olmaz.
Hemen yükleniyoruz değil mi?
Ora, Orhan Gencebay efsane bunu boşu boşuna yazmadı hatasız kul olmaz diye. Efsane olmuş bir şarkı. Hatasız gerçekten kul olmaz. E şimdi Cüneyt Çakır mesela İstanbul'da bir maç yönetiyor, bir tane hata yapıyor. O arada UEFA'da karar veremiyor. Cüneyt'e mi verelim, George'a mı verelim? Hmm.
Biz burada Cüneyt bir tane hata yapıyor ya. Biz o hafta Cüneyt'i yerle bir ediyoruz. Cüneyt nasıl bir hata yaptın? Senden hakem olmaz. Senin gibi kötü hakem olmaz filan diyoruz. O ara UEFA da diyor ki aa Türkiye'de diyor bunlar kendi kendini yiyip bitiriyorlar diyor. Kendi hakemlerine sahip çıkmıyor bunlar diyor. Ben niye bu adama maç vereyim diyor.
Evet.
U E F A'nın kafasını da karıştırıyoruz. Ya kardeşim Cüneyt Çakır'ın Şampiyonlar Ligi'nde maç yönetmesi demek bizim Türkiye'nin en büyük bir reklamı demek. Bundan daha büyük reklam olur mu? Bizim bir gururumuzdur o. Biz onun için Cüneyt Çakır Türkiye'de nasıl mesela evde aile reisiyim ben değil mi?
Evet.
Benim oğlum kızım bir hata yapmış. Ben onun hatasını en iyi şekilde aile içinde telafi etmeye çalışırım. Derim ki komşular duymasın benim oğlumun, benim kızımın hatasını derim. İçeride hallederim. Biz ne yapıyoruz? Balkona çıkıyoruz. Benim oğlum, benim kızım hata yaptı. Komşular duyun. Ya kardeşim yapmayın ya. Adam iki, iki hafta sonra Şampiyonlar Ligi maçını yönetecek. Bizim gururumuz olacak. Siz ona içeride sahip çıkın ki yabancılar da onu görsün, desinler ki aa bu çocuğu biz bu maça verelim.
Evet. Destek ol.
Ha biz ne yapıyoruz biliyor musun? Neredeyse biz Platini'ye telefon açacağız. Platini, Platini bu Cüneyt'e maç verme kardeşim. Bu Türk. Ben de Türk'üm ama bu Cüneyt yaramaz. Sen buna maç verme. George'a ver diyeceğiz neredeyse. Onun için biz kendi değerlerimize de sahip çıkmasını bilmiyoruz ki.
Evet.
Biz ne yapıyoruz ben anlamadım ya.
Evet. Şimdi biz ne yapıyoruz'a bir örnek daha var şimdi Murat abicim.
Peki.
Galatasaray'ın Torku Konyaspor maçının ardından Mancini, tercüman, gazeteci Bermuda şeytan üçgeni oluştu. Kimin kimi anlayamadığını anlamayanlara aslında orada neler konuşulduğunu ben Deniz aktarmaya çalıştım. Yani sıradaki kasetimizde Mancini ve tercümanına bir nevi ben tercüman oldum. Buyurun.
Hakan Balta sol bekin stoper oynaması yeterli değil midir?
Hocam ben e, bir şey anlamadım, idare edin. <laughs> E, lütfen biraz daha açık olur musunuz? Gideceğim ve yemek yiyeceğim. Karnım aç ve ben aç olunca çok sinirli olurum. E, arkadaşlar kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi oturmuş. E, ben açım. Ben açım, bunlarla ilgilenecek vaktim yok. Yok. Arkadaşlar oturmuş kumar oynar dedik. Yani kumar zararlı bir şey. Lütfen, lütfen.
Zaman zaman C, e,
Lütfen. Hocam e, buradan mı şuradan mı gideceğiz? E, şimdi bu hareketle otostop çekebiliriz, o şekilde gidebiliriz ama arkadaşlar şimdi ben anlatacağım. E, yani bu hareket başka, o hareket başka. Bu hareket başka, bu hareket ve bu hareket başka. Lütfen birbirine karıştırmayın.
Ee, sinirleniyorum şu anda. Evet, sinirleniyorum. Gitmek istiyorum. Hocam kalkın gidelim. Bunların sorusu bitmez. Ben size söyleyeyim. Buyur beraber gidelim o zaman. Sen ben ikimiz. Hocam e, ikimiz şey olmaz mı biraz? Niye olsun? Niye olsun? Yani ikimiz arkadaş değil miyiz? Gidebiliriz, yemek yiyebiliriz, oturabiliriz, sohbet edebiliriz. Bunlar yapabileceğimiz şeyler. Ama tavlaya ne dersiniz? Tavla pek e, bildiğim bir oyun değil ama e, satranç dersen. <laughs> Arkadaşlar bizim gerçekten vaktimiz kalmadı. Gidip bir şeyler yiyeceğiz ve sonrasında aa, gitmek istiyorum. Ee, biz artık yavaş yavaş müsaadenizi isteyelim. Gelmek isteyen gelebilir ama biz ikimiz gitmeyi tercih ediyoruz. Evet. Sıktınız ya. Hocam hadi artık bir şey söyleyin de gidelim. Ya ben bunlara ne diyeyim yavrum, baksana bırakacak gibi değiller. Sen bir adım at, sonrasını bana bırak. Ben mi atayım? E, İlk adım senden gelsin bence. Yani seviyorsan git konuş. Arkadaşlar e, ben seviyorum. Evet. Yemek yemeyi seviyorum. Seviyorum, evet. Bunu açıkça söyleyebilirim, evet. Hocam hadi. Arkadaş bitmedi sorunuz.